Kalite yapımı gelir mi? C C tutorial gelir mi? Kaliteni nasıl yapıyorsun? Tarzında sizlerden birçok yorum geldi. Ben de çekmeye karar verdim. Bu kaliteyi herhangi bir videoya veya fotoğrafa uyguladığınızda aradaki fark dehşet bir şekilde kendini belli ediyor. Göstereceğim bu iki coloring'i uygulayıp da pişman olan birini tanımıyorum. Eminim ki siz de çok beğeneceksiniz ve işinize yarayacak. İlk olarak buradan H D R efektini seçiyoruz. yirmi beş doksan ayarını yapıyoruz. Daha sonrasında Saturation efektini ekliyoruz. on ikiye on ayarını yapıyoruz. Sharpen'i ekliyoruz. Son olarak da Filters'tan Cinematic'i seçiyoruz ve bu efekti uyguluyoruz. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz bu arada, size kalmış yani. Ben ideal olarak kırk beşe getiriyorum. Aradaki farka bakar mısınız arkadaşlar? Bakın, bu coloringsiz hali, bu da coloringli hali ve çok fazla fark var gerçekten. Çok basit ve kolay bir şekilde bu kaliteyi elde edebiliyorsunuz. Zaten benim shorts videolarımın hepsinde bu kalite var ve çok fazla soruluyor. Size de bunu herkes göstermez yani. Çoğu insan coloringini bile saklıyor yani, değerimi bilin. İkinci coloringimizi Alight Motion'dan yapıyoruz. Siz de benim yaptıklarımın aynısını yapın. Bazılarını yanlış telaffuz edebilirim. Bu yüzden şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. İlk olarak kare ekliyoruz. Bunların rengi fark etmiyor bu arada. Yani herhangi bir renkte olabilir. Daha sonrasında arka planı kopyalıyoruz. Gradient Overlay seçiyoruz. Yani gradyen kaplama. Önce açık gri renginde yapıyoruz. Sonrasında koyu gri seçiyoruz. Alfayı yetmiş yedi yapıyoruz.
Saturation efektini ekliyoruz. Yüze getiriyoruz. Gamma'yı seçiyoruz. Ayarını yedi yapıyoruz. Daha sonrasında karıştırma ve opaklığa gelip kontrasttan kaplayı seçiyoruz. Tekrardan kare ekliyoruz. Burada rengini değiştiriyoruz. Buna dikkat edin. Siyah renk yapıyoruz. Daha sonra wipe seçiyoruz. Burada açıyı doksan yapıyoruz. Başla yüz. Yumuşatı kırk dört yapıyoruz. Daha sonrasında karıştırma ve opaklıktan kontrastı seçiyoruz. Yumuşak ışığı seçiyoruz ve ayarını seksen yapıyoruz. Tekrardan kare ekliyoruz. Arka planı kopyala. Keskinleştirmeyi seçiyoruz. İngilizce'de sharpen.
Bunu sıfır virgül sıfır sekize getiriyoruz. Bunu da on yapıyoruz. Tekrardan Sharpen ekliyoruz. Kuvveti elli yapıyoruz. Normal olarak da opaklığını elliye getiriyoruz. Bakın arkadaşlar, bu yapılmış hali, bu da yapılmamış hali. Bu coloringler gerçekten çok başarılılar. Pişman olmayacaksınız. Şimdi tamamını ekleyelim ve siz de farkı görün. Bu tarz videolardan haberdar olmak ve bilgi sahibi olmak istiyorsan kesinlikle kanalıma göz atıyorsun. Görüşürüz. Hoşça kal. Mwah.